Tamam mı abi? Tamam mı?
Değerli basın mensupları, bugün Giresun'dayız. Giresun'da yaşanan dün ve gece yaşanan yoğun yağış sonrası oluşan sel ve ona bağlı heyelan nedeniyle bir felaket yaşandı. Onunla ilgili de Sayın Genel Başkanımızın direktifleriyle, talimatıyla Samsun Milletvekilimiz Bedri Bey, Erzurum Milletvekilimiz Naci Bey ve Merkez Disiplin Kurulu Başkanımız Ünzile Hanımlar ve partili ilçe başkanlarımız, il başkanlarımız, kendisi burada Diyarbakır İl Başkanımız da burada, Vecdin Bey, beraber bölgedeydik. Tabii karşılaşmış olduğumuz tablo hepimizi çok derinden üzdü. Kayıplarımız var, e, ulaşılmayan vatandaşlarımız var, asker evlatlarımız var, jandarmalarımız var. E, bu tablo karşısında çok üzüldük. E, bölgeyi gezdik. E, Dereli ilçemizde gördüklerimiz gerçekten kamuya, e, kamuoyuna yansıyanın çok üstünde olduğunu gördük. E, gerçekten e, Dereli'de bir perişanlık var. E, birçok dükkan, şehir merkezi, ilçe merkezinde e, hasar çok büyük. İnşallah e, bu yaralar sarılır. E, böyle acı günlerde siyaset yapmak değil, yaraları sarmaya yönelik, toparlayıcı, vatandaşımızın sıkıntısını giderici, birlik ve beraberlik içerisinde neler yapabileceğimiz konusunda ne yapmamız gerektiğini yerinde incelemek için buraya geldik. Ama bölgemizde bu sel ve buna bağlı heyelan afeti çok yaşanan bir olaydır. iki bin on dokuzun Haziran ayında benim Trabzon, kendi ilimin Araklı ilçesinde yine böyle bir afet yaşamıştık. Orada da on vatandaşımız hayatını kaybetmişti. Daha geçtiğimiz ay Artvin'in Yusufeli ilçesinde benzer bir hadise yaşanmıştı. Orada dört vatandaşımız hayatını kaybetmişti. Birkaç gün önce yine Of'ta, Trabzon, Hayrat'ta yine sel ve heyelandan dolayı bir vatandaşımız hayatını kaybetti. Bunu şunun için söylüyorum. Bölgemizde özellikle bu aylarda sıkça yaşanan bir durum bu. Biz İYİ Parti olarak bu faal, afetler olmadan önlemlerin alınması noktasında hem ben bölgenin milletvekili olarak, Trabzon milletvekili olarak hem de Bedri Bey Samsun milletvekili olarak ve diğer milletvekili arkadaşlarımız da bu afetler öncesi alınması gereken tedbirlerle ilgili mecliste gerekli uyarılarımızı yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Araştırma önergelerimiz var. Biz diyoruz ki bu afetler olmadan tedbirleri alınsın, insan kaynaklı hataların önüne geçilsin, can kaybımız olmasın, mal kaybımız olmasın.
Bugün gördüğümüz durum gerçekten hepimizi üzdü. Ben sizlerin aracılığıyla hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Şehitlerimize rahmet diliyorum. Kayıplarımızın bir an önce inşallah sağ salimen ulaşılmasını diliyorum. Yaralılarımıza şifa diliyorum. Oradaki bölgedeki gözlemlerimizle ilgili öncelikle Erzurum Milletvekilimiz Naci Bey olmak üzere, sonra da Bedri Bey olmak üzere fikirlerini beyan ederlerse toplantımız amacına ulaşmış olur. Tekrar hepimizin başı sağ olsun. Giresun'a, Dereli'ye geçmiş olsun. İnşallah bu afet son olsun diyorum.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Değerli basın mensupları, sizleri saygıyla selamlıyorum. Bizleri bu saate kadar beklediğiniz için çok teşekkür ederiz. Erzincan İl Kongremizden sonra bu çok üzücü hadiseyi yerinde görmek amacıyla partimiz tarafından ziyaret amacıyla görevlendirildik Sayın Genel Başkanımız tarafından ve yola çıktık. Yolda gelirken düşündüğümüz, tahmin ettiğimiz manzarayla bugün geldiğimiz Dereli'de gördüğümüz manzara, daha sonra da Tirebolu'da gördüğümüz manzara maalesef hiç bağdaşmıyor. Aklımızdan geçmeyen çok feci bir manzarayla karşılaştık ve çok üzüldük. Ve zarar gören kardeşlerimizin de zararlarının devletimiz tarafından bir an önce giderilmesini buradan talep ediyoruz. Gördüğümüz manzara çok fena ve buranın bir afet bölgesi ilan edilmesi gerekmektedir. Devletimiz güçlüdür. Fakat gücünü gerektiği zaman kullanmasını buradan diliyoruz. Hiç vakit kaybetmeden bu gece ise bu gece oranın afet bölgesi ilan edilmesi gerekir ve bir an önce devlet eline, devletin şefkatini, gücünü oradaki vatandaşlarımıza hissettirmesini gerektiğini düşünüyoruz. Ve çok değerli vekilimiz Hüseyin Beyefendi'nin de belirttikleri gibi e, tabii biz Allah'a inanan insanlarız. Bu tip felaketlerin kader olduğunu biliriz. Fakat kaderin, kaderden önce de bir tedbir gerektiğini de düşünürüz. Cenab-ı Hak bizlere akıl vermiş ve bu aklı kullanmamız için vermiş. Bizim gördüğümüz tedbirsizlikler, insan hataları affedilir gibi değil. Bugün belki bunları çok detaylı konuşma günü değil. Fakat acılar dindikten sonra bunları konuşmamız gerektiğini düşünüyoruz. Oradaki gerek Dereli'deki köprünün, gerek Tirebolu'daki menfezin imalatındaki hataları biz gö- kendi gözlerimize gördük. Ve ora, o projelerde imzası olanların da çağrılıp gerekli soruların sorulması ve icap ediyorsa gerekli cezaların verilmesi gerekir ki emsal olsun. Bundan sonraki e, bu, bu tip projeler yapanlar bu hataları yapmasınlar.
Benim adamım, onun adamı olur geçer denmesin lütfen. Canlar gidiyor. Bundan sonra da bu tip kazaları önlem, önlemek bizlerin görevidir. Biz bugün denetlemek ve kontrol etmek görevi üstlenmiş bulunuyoruz. Muhalefet görevi üstlenmiş bulunuyoruz. Fakat bunların da peşini bırakmayacağımızı buna ifade etmek isterim. Bu bir insanlık görevidir bizim için. Sizleri tekrar saygıyla selamlarım. Allah'a emanet olun.
Sayın Bedri Yaşar Bey de fikirlerini beyan ederse. Buyurun.
Teşekkür ederim. Değerli basın mensupları, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii bölgeyi gezdik. Artık her felaketlerden sonra maalesef devlet adamlarımız bölgeyi gezer. Herkes ayaküstü, herkes mağdurların önünde devlet büyüktür, devlet yaraları sarar, devlet bunun altında kalmaz der. Ben şahsen bu tür konuşmaları yapmaktan parlamentoda da buralarda da usandık, yorulduk. Maalesef devlet bu yaraları sarmada gecikti, gecikiyor. Bundan önceki felaketlerde de bunu gördük. Ne zaman bu tür felaketlere muhatap olsak hep bunları duyarsınız. Biz de bugün hakikaten gezdik bölgeyi. Etkilenmemek, duygulanmamak o felaket karşısında mümkün değil. Yani olayları görüyoruz. Meseleleri de görüyoruz. İnsan kaynaklı hatalardan doğan felaketleri hep beraber idrak ediyoruz. Tabii vatandaşımız kaderci. Yani ne yapalım Allah'tan geldi diyor. Ne yapalım kaderin önüne geçilmez diyor. Ama ben inşaat mühendisiyim. Yani bizler bilime dayalı, akla dayalı hareket etmek zorundayız. Yani orada gördüğümüz manzara şu. Bir köprü var Dereli'de. Köprünün işte yüksekliği düşük. Ne oldu? Yani köprü gelen suyu taşımıyor. Köprünün önüne dört tane ağaç, beş tane de taş gelince köprünün önünü tümüyle kapattı. Köprüde gelen su dereyle buluşamayınca otomatikman Dereli'de caddeye doğru gitti. Tabii bu bir anlık gelen hezeyan her tarafı darmadağın etti. Yani dört metre yükseklikteki dükkanların taşla dolduğunu gördük. Yani bunlar önlenebilir hadiseler ama bunları söylediğimiz zaman sanki o ortam içerisinde Farklı bir şeyleri ifade ediyormuşuz gibi. Biraz önce Tirebolu tarafından geliyoruz. Bu menfez yapılalı daha oldu iki yıl. Yani mühendislik olarak bir menfezin ortadan kopması mümkün değil. E şimdi her ikisi de bence e, şu an inşallah bu son olur, bu ders olur. Bir defa bu bölge, Karadeniz bölgesi arkadaşlarımızın ifade etti. Heyelan riskine her zaman açık, sel riskine her zaman açık. Dolayısıyla şimdiden tezi yok. Hiç olmazsa bundan sonrası için bu köprülerle ilgili, menfezlerle ilgili gerekli çalışmalar yapılır. Bunlarla ilgili gerekli tadilatlar yapılır. Biz de bu felaketler olunca hiç olmazsa teknik olarak bunları konuşmamış oluruz. Tabi bunun yanı sıra afet oldu ve de gerçekleşti. O zaman süratle buradaki insanların bir komisyon, valilik e, kanalıyla komisyonlar oluşur. Orada da teknik elemanlar olur. İşte onunla ilgili zarar ziyan tespitleri yapılır. Bu bir an önce yapılmalı. Çünkü herkes şu an dükkanının başında. Herkes işte benim yüz bin lira zararım var diyen var, yüz elli bin, iki yüz elli bin, yeni mal doldurduk diyen var, kuyumcu var, işte dükkanımın tamamı gitti diyor. Demek ki yapılması lazım gelen iş bir an önce bu zarar ve ziyanın tespitinin yapılması. İki, bunların devlete olan yükümlülükleri var. K D V'leri var, S S K'ları var, vermeleri lazım gelen beyannameler var. Süratle bunların ertelenmesi lazım. Yine bu esnaf ve sanatkarların kullandıkları krediler var. Bankalardan kullandıkları krediler var. Ödemeleri var. Bunların aynı şekilde bu kredilerinin süratle ertelenmesi lazım. Kendi çekleri kaybolmuş. Tahsilatları var. Bunları beyana dayalı devletin yine bu konuda belli katkıları sağlaması lazım. Bunun yanı sıra yerel yönetimler var. Yerel yönetimlerin en büyük gelirleri İller Bankası marifetiyle elde edilen gelirler. Dolayısıyla buranın süratle afet bölgesi ilan edilerek gelirlerinin artırılması lazım. Biz işe siyaseten bakmayız. Orası hangi belediye muhatap olursa olsun, belediye başkanının siyasetine de bakmayız. Ama belediye başkanının, hiçbir belediye başkanının bu afet karşısında çok da fazla yapabileceği bir şey yok. Dolayısıyla e, Giresun genelinde sadece Dereli değil, Bulancak, Tirebolu, Doğankent, aynı şekilde Yağlıdere, bu bölgelerde e, buna ilave olabilecek diğer bölgelerde de süratle e, bu şeyin e, ilan edilmesi e, gerekiyor. Olağanüstü halin, yani afet kapsamına alınarak olağanüstü halin ilan edilmesi gerekiyor. Bunun anlamı şu, bunların gelirleri artıyor. Yani diyelim ki devletten gelen e, on liralık bir geliri varsa buna bir katsayı veriyorlar. Bir, iki neyse iki katını, üç katını veriyorlar. Bununla da yerel yönetimler en azından bu yaralarını sarmaya çalışıyor.
Bizim beklentimiz bu. E, afet kapsamına alınmasına yönelik yarından itibaren biz parlamentoda milletvekili arkadaşlarımızla beraber kanun teklifini vereceğiz. Hani bu bir an önce hızlansın diye. Göreceksiniz. Bizim verdiğimiz kanun teklifini reddedecekler. Belki kendileri getirecek. Bunun bir önemi yok. Bizim amacımız şu. Sayın Genel Başkanımızın da söylediği gibi milletin avukatlığını yapmak. Milletin sorunlarını meclise taşımak. Bu kürsülere taşımak. Bizim hedefimiz bu. Dolayısıyla biz parlamentoya taşıyacağız. Ümit ediyoruz ki onların da bu kanun teklifi olur. Bunların hepsi de parlamentoda aynı mahiyette kanun teklifleri olduğu için birleşir. Hep beraber de e, genel kuruldan geçer. Bu tür e, çalışmalar genelde oy birliğiyle geçiyor. Bunda fazla bir tereddüt yok ama bizim bütün derdimiz şu. Vakit geçmeden, zaman geçmeden e, B H M A bu yaraların sarılması önemli olan bu. Ee, özellikle Dereli'de yani ekonominin yüzde yetmişine hitap eden bir cadde var. O caddeden bankaların olduğu bir cadde, kuyumcuların olduğu bir cadde. Ee, orada inanılmaz bir felaket var. Bunun anlamı şu, Dereli'de ekonomi durma noktasına gelir. Bugün şöyle düşünün, yani bir mağaza, bir mağazada bir kişi çalışsa, bir de sahip olsa iki kişi, hanımları dört kişi, birer çocuk olsa, ikişer çocuk olsa sekiz kişi. Yani dolayısıyla böyle hani denize attığınız bir taş gibi böyle dalgaların yayıldığını düşünün. Bu bölgede bu manada çok ciddi oranda etkileniyor. Gözyaşları içerisinde insanlar işte daha dün burada misafirlerimizi ağırlıyorduk ama bugün içerisi hakikaten taş kaya dolu. Bunun diğer bir şeyi de salgın riski. Bakın orada eğer bu enkazlar bir an önce temizlenmediği takdirde salgın oluşma riski de var. Ee, bu riskin de bir an önce bu enkazlar kaldırılmalı. Dolayısıyla enkazlar kaldırılırsa salgın riski ve ilaçlamanın da bir an önce behemhal yapılması lazım. Bunun yanı sıra tabii tamam köprü kapandı, dere taştı ama bundan daha önemlisi dere yataklarına bu evlerin yapılmaması lazım. Bu dükkanların yapılmaması lazım. Bunun adına biz çarpık şehirleşme diyoruz. Çarpık kentleşme diyoruz. Yani e, bunu maalesef üzülerek izliyoruz. Yani ben geliyorum diyor. Siz denizi doldurduğunuz zaman doğal afetler böyledir. Bugün doldurmuş gibi görünürsünüz ama yarın bir dalga malga gelir, sizin o katlettiğiniz şeyleri alır ve gider. Siz doğanın dengeleriyle oynarsanız, ağacı mağacı keserseniz heyelanın zaten kendiliğinden önünü açmış olursunuz. Derenin yönünü değiştirmeye kalkarsanız hani su akar mecrasını bulur misali o gelir, mecrasını bulur, kendi aktığı yere gelir.
Burada da aynı, bizim Karadeniz'de bu dere yatakları, kamu yatırımları dahil, okullar da dahil, hastanelerin bile sağlık ocaklarının çoğu zaman dere yataklarında olduğunu görüyoruz. Artık bu son olsun. Hani bu şeyler, afetler başımıza gelmeden nasıl devlet e, depremle ilgili konutları tespit ediyor. Diyor ki bu binalar depreme dayanıklı değil, bunların yıkılması lazım. Aynı şekilde özellikle Karadeniz bölgesinde bu dere yatakları taranmalı, bununla ilgili bir tespitler yapılmalı. Denmeli ki yani ne zaman geleceği, depremin de ne zaman geleceği belli değil, selin de ne zaman geleceği belli değil. Demek ki ne zaman geleceği belli olmayan depremle ilgili tedbirler almaya çalışıyor isek, selle ilgili de bu tedbirlerin bir an önce alınması lazım. Demeliyiz ki o zaman şu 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 binalar risk taşıyor. Bu risk taşıyan binaları bir an önce bu dere yataklarında yıkalım, ortadan kaldıralım. Gelecekteki afetlerinde önüne geçmiş oluruz. Bunlar hakikaten e, çok önemli şeyler. Hep tersten geliyoruz zaten. Tersten gidiyoruz. Biz önce işte binaları yapıyoruz. Sonra geliyor sel onların hepsini götürüyor. Eyvah demeye başlıyoruz. Bundan sonra ümit ediyoruz ki belediye başkanlarımız daha çok böyle ranta dayalı yapılaşmadan daha çok kamu yararını esas alan, kamuyu esas alan e, şehirleşmeyle ilgili planlarını hazırlarlar diye bekliyoruz. Tabii şehitlerimiz var. Yani e, bugün beş e, uzman jandarmamız araçla beraber kayboldu. Aynı şekilde orada bir e, makine operatörü aynı anda menfezin içerisinde düştü. O kayıp. Dereli'de kayıplar var. Bilinemeyen kayıplar var. Yani çünkü daha insanlar bir araya gelemediği için. Bu arada gurbetten gelenler var. Mesela ben burada misafirim diyenlere rastladık. O konuda da e, kayıplar var. Ben e, kayıplarımız için de Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı olanlar var. Onlara Allah'tan acil şifalar diliyorum. E, şehitlerimiz var. Yine bizim partili şehitlerimiz var. Şehitlerimizden bir tanesini e, bizim Eceabat ilçe teşkilatımızın kurucuları oraya gönderdi. Müzile Başkanımız, Allah razı olsun. Onu yarın orada defnediyorlar. Aynı şekilde Çamaş ilçe başkanımızın kardeşi, yine partili bir kardeşimiz şehit oldu. Yarın onun cenaze merasimi var. Biz şimdi yine ziyaret ettik. Yine bizim bir arkadaşımız Gümüşhane Köse ilçesi belediye başkanımızın bir yakını. Yine bu hayatını kaybedenler arasında. Onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum.
Biz, sizler, burada partili arkadaşlarımız da var. Bizim görevimiz yarından itibaren bütün bu yaraların sarılmasına yönelik çalışmalar var mı yok mu? Dolayısıyla bunun takipçisi olacağız. Gerekirse yine buralarda basın toplantısı düzenleyeceğiz. Gerekirse bizler bunu yine parlamentoya taşıyacağız. Hüseyin Bey'in de bahsettiği gibi özellikle bu bizim bölgemizde hep yaşadığımız hadise, heyecanlarla, heyelanlarla ilgili olsun, sel felaketleriyle ilgili hep araştırma önergelerimiz var. Diyoruz ki ya bu konular araştırılsın. Bununla ilgili tedbirler alınsın. Biz artık bilime inanmalıyız. Allah insana akıl verdi. Diyor ki işte bu akıl çerçevesinde bütün bu faaliyetlerinizi yapın. Oturalım bilenin, siz madem bunu bu felaketlerde hep ahvah ediyorsunuz, hiç olmazsa meclis bu konuyla ilgili bir çalışma yapsın. Bununla ilgili bir organizasyon yapalım ki bundan sonraki bu afetlere maruz kalmayalım. Aynı şekilde heyelan riskleri her zaman devam ediyor. Bizim bölgemizde yine heyelan riski de var. Sonuç takipçisi olacağız. Yani bizim şu an bir fiili yaptırım gücümüz yok ama takip etme gücümüz var. Bugün Sayın Genel Başkanımız hem ilçe başkanımızla görüştü hem bizimle görüştü. Akşamdan beri bölgede en az on tane telefon görüşmesi yaptı. Sizleri, bizleri takip ediyor. Vatandaşımızı buradaki yapılan olayları o da takip ediyor. Vali Bey'le görüştük, kaymakamla görüştük, belediye başkanıyla görüştük. Yani bizi diğer siyasi partilerden farklı kılan bugünlerde hiç olmazsa devletin yanında olduğumuzu, yapabileceğimiz ne varsa her türlü katkıya hazır olduğumuzda ilgililere ilettik. Ümit ediyoruz ki ülkemiz, Giresun'umuz, Karadeniz bölgemiz bir daha böyle doğal afet yaşamaz diyorum. Sorularınız varsa e, cevaplandırmaya çalışalım. E, yine il başkanımız, e, Ünzile başkanımız, Genel İdare Kurulu üyemiz. Yarın biz Samsun bölgesinde de aynı bu tür selden kaynaklanan sorunlar var, gideceğiz ama onlar partimiz adına bu işin takipçisi olacaklar. Ben gecenin bu saatinde bize zaman ayırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa cevaplayacağız.